Yazarken ne kadar ciddiye alındıklarını düşünüyorlar kamuoyu önünde. Ayrı bir tartışma konusu. Zira onlara göre, Türkiye İstatistik Kurumu'na göre Türkiye'de enflasyon yüzde yetmiş sekiz nokta altı, işsizlik de az önce e, haberimizde izlediğiniz yüzde on nokta dokuza düşmüş durumda bu derinleşen ekonomik krizde ve Türkiye'de toplam işsiz sayısı da TÜİK'e göre üç milyon yedi yüz seksen beş bin. Gerçekten de artık insanların aklıyla e, oyun oynayan, insanların mantığıyla dalga geçen rakamlar açıklanıyor. Türkiye İstatistik Kurumu eskiden tıpkı Merkez Bankası gibi bağımsız bir kuruluştu ve gerçek veriler ortaya konuldukça en azından ekonomiyle ilgili ileriye gidilecek yönde bir perspektif oluşturulabiliyordu. Artık bu verileri çok fazla ciddiye alan da yok. Lakin Türkiye'nin daha derin sorunları var. Yine bu işsizlik üzerinden konuşmamız gereken sorunları var. E, bu sorunlara ilişkin olarak da değerli bir konuğumuz var. Ekonomist Mustafa Durmuş konuğumuz. Sayın Durmuş, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet Sayın Durmuş, az evvel de haberimizde siz de izlediğiniz sabah saatlerinden beri de üzerinde konuşuyoruz. Türkiye'de işsizlik düşmüş, bu kadar derinleşen ekonomik kriz var ve gerçekten de artık bunları sizin gibi uzman isimlere yorumlatırken biz utanç duyuyoruz bu rakamları size ifade etmeye. E, fakat e, dilerseniz yine de TÜİK'in son rakamlarını e, biraz yorumlayalım. E, hem manipüle edilme var hem de saklanan, gizlenen veriler var. Artık kayıt dışıyla ilgili e, rakamlar ve yine genç işsizlikle ilgili veriler uzun bir süredir TÜİK tarafından da açıklanmıyor. Son açıklanan veriler hakkında neler söylemek istersiniz? Daha sonra da ayrıntıları konuşalım.
Peki, e, öncelikle e, iyi bir yayın olsun dilerim. Şimdi bugünkü yapılan açıklama, TÜİK'in açıklaması tabii ki özellikle gençler başta olmak üzere e, işçi sınıfını çok yakından ilgilendiren, emeğinden başka satacak hiçbir şey olmayan insanların tek geçim kaynağı ilgilendiren istihdam konusuyla ve işsizlikle ilgili konu. Dolayısıyla doğru yorumlanması lazım. Ama e, Türkiye'deki bu verileri yayınlamakla sorumlu olan resmi kurum TÜİK'in zaten bir süredir güvenilirliği ciddi bir şekilde e, sarsılmış durumda. Yani en son enflasyon verilerinde de biz bunu net bir biçimde gördük. Hiç kimse buna inanmıyor. Benzer bir durum aslında işsizlik için de söz konusu. Kaldı ki işsizlikteki her ay açıklanan işte binde iki puan, binde üç puan, binde beş puanlık düşmeler ya da artırmalar aslında konuyu özünden koparan da aktarır şeyler çünkü haberler. Çünkü bu haliyle bile yüzde on nokta dokuz haliyle bile çok yüksek bir işsizlikten bahsediyoruz ki bu resmi işsizlik. E, oysa bir de DİSK-AR'ın hesaplamaları var. sekiz milyonun üzerinde işsiz olduğu yönünde geniş e, tanımlı işsiz kapsamı ile birlikte. Bu çok önemli bir şey. Yani Türkiye işsizler ülkesi. Kaldı ki seksen beş milyon nüfuslu bir ülkeyi düşünün. Çalışma çağında olabilen, yani istihdama katılabilecek insanların sadece yüz kırk sekizinin, pardon kırk sekizinin istihdama katılabilmesi başlı başına bir felaket bir durum. yirmi yıldır iktidarda olan bir e, partinin ya da bir iktidarın hala bu konuya çözüm getirememesi, çalışabilecek nüfusun çok önemli bir kısmını, yarıdan fazlasını istihdam edilebilir konuma getirememesi başlı başına bir sorun. Bunun da tartışılması lazım. Ama bunun dışında da e, burada açıklanmayan başka şeyler var. Örneğin çalışan insanların hangi koşullarda çalıştıkları. Örnek vermek gerekirse Türkiye'de ortalama çalışma saatleri kırk sekiz saatin üzerindedir haftada. Dolayısıyla başka ülkelerle kıyaslandığında bile haftada otuz beş saatlik çalışılan bir ülkeyle kırk sekiz saatlik çalışılan bir ülkedeki işsizlik oranları ciddi bir şekilde farklılık göstermesi gerekir. Yani insanlar dört bin beş yüz liralık bir asgari ücret için Türkiye'de kırk sekiz saat ve üzerinde çalışmaktalar. Ve bu çalışma koşullarında da aslında iş yeri güvenliği başta olmak üzere birçok konuda ciddi sorunlar olduğunu biz biliyoruz. Çok ağır sömürü koşulları, çok ağır kötüleştirilmiş çalışma ve iş yeri koşulları. Dolayısıyla işi olan insanların dahi mutlu olamayacağı bir istihdamdan söz ediyoruz.
Evet.
Aslında bunun da altının mutlaka çizilmesi lazım. Gençlere gelince de e, tabii ki gençler en sorunlu grupların başında geliyorlar. İşte siz de yayının başında açıkladınız. Yani yıllarca okuyorsunuz. Üstelik size çok ciddi yatırımlar yapılıyor. Aileniz kurslara gönderiyor, siz çaba gösteriyorsunuz. Ciddi sınavlardan geçiyorsunuz. Ben de bir üniversite hocasıyım, biliyorum öğrencilerimin durumunu. Dolayısıyla sonuçta mezun olduğunuzda iki şeyle karşılaşıyorsunuz. Bir, iş bulamıyorsunuz. Herhangi bir iş bulma prospektiniz yok. Yani en az iki yıl sürüyor. O da piyasada çalışılabilecek işler zaten asgari ücretten bulabilirsiniz. Kamuya girmek de bu dönemde imkansız gibi bir şey. Yani torpili olanların dahi kendi işlerinde elemelere uğradıkları bir sistemden bahsediyoruz. Birincisi bu, iş bulamıyorsunuz. İkincisi de bu arada devletin normal olarak size ücretsiz olarak vermesi gereken desteği size e, kredi olarak verdiği için siz bunları geri ödemek zorundasınız. Ve bu elli ila yüz bin liralık bir birikime dönüşmüş durumda. E bu ne demektir? Bu hem işsiz hem de kolunda bir borç kelepçesiyle aslında hayata atılmış ya da atıldığını düşünen e, öğrencilerden bahsediyoruz. Yani bu öğrencilerin ruh halini aslında tahmin edebilirsiniz.
Evet.
Pek çoğu zaten yurt dışına gitmek istiyor. Pek çoğu ciddi bir nihilizme kaymış durumda. Dolayısıyla bu öğrenciler bence bu işsizlik ve borç konusunda en derin etkiye maruz kalan kesim. Ve ben şunu da görüyorum tabii ki onların politik tercihlerinde de çok ciddi değişiklikler var. Yani kendilerini daha önce muhafazakar milliyetçi olarak kodlayan, normal koşullarda bu iktidara oy veren çok sayıda öğrencinin giderek koptuğunu ve bunun sonucunda kararlı bir biçimde seçimlerde davranabilecekleri yönünde çok ciddi işaretler var. Siz de zaten e, açılışta bahsettiniz.
Evet.
Yani ancak bu sorunu öncelikli olarak bir iktidar değişikliği ve bunun arkasından uygulanabilecek demokratik bir ekonomi programıyla, yani istihdam yaratan ama nitelikli, geçinilebilir, insan onuruna yakışır bir ücret sağlanabilir ve güvenceli, hiçbir biçimde geleceğinden de korkmayan bir istihdam.
Evet.
Yani öğrencilerimizin de eğittikleri alanda iş bulabildikleri bir istihdam yaratabilecek bir programla ancak bu çözülebilir. Yoksa bu tür e, manipülatif veriler aslında bize hiçbir şey anlatmıyor, can sıkmaktan başka.
Sayın Durmuş, tam bıraktığınız yerden bir soru yöneltmek istiyorum. Tabii siz de işaret ettiniz, Türkiye'de işsizlik dışında can yakan sorunlardan biri de çalışan yoksullar. Yani insanlar çalışıyorlar ama açlık sınırının bile altında bir maaşla çalışıyorlar. E, tabii bu gelir eşitsizliği e, bütün ülkelerde istisnasız popülist söylemlerde bulunan siyasilerin önünü açıyor. Ve popülist söylemlerle seçimleri kazanan siyasiler de Türkiye'de olduğu gibi faiz sebep enflasyon sonuç gibi ekonomi bilimiyle uzaktan yakından alakası olmayan e, yöntemler uyguluyorlar ve var olan gelir eşitsizliği daha da aradaki makas açılarak büyüyor ve maalesef böylesi bir kısır döngünün içerisindeyiz. Siz az önce gençlerin tercihlerinde e, bir değişiklik olacağını ifade ettiniz. E, bu kısır döngüyü nasıl kırabiliriz? Neden kaynaklanıyor? Muhalefet mi acaba görevini yerine getiremiyor? E, neler söylemek istersiniz?
Evet, yani öncelikle e, altını sizin de çizdiğiniz çok ciddi bir başka sorun var. Gelir dağılımı adaletsizliği ve bu gelir dağılımı adaletsizliği de Türkiye'deki derin yoksulluğun en temel nedenlerinden bir tanesini oluşturuyor. Yani bugün yoksullar kimlerdir diye sorsanız işçi sınıfı yoksuldur.
Evet.
Çalışanların yoksulluğu vardır.
Gençler yoksuldur ve emekliler çok yoksuldur, yaşlılar çok yoksuldur. Yani bütün bunları üst üste koyduğunuz zaman aslında toplumun çok önemli bir kesiminin, nüfusun çok önemli bir kesiminin ciddi bir yoksulluk süreci yaşamakta olduğunu ve bunun da giderek derinleşmekte olduğunu görebiliyoruz. Bu yoksulluğun tabii ki sistemik nedenleri var. Yani kapitalizmin kendisi yoksulluk üreten emek sermaye çatışması, emeğin baskılanması, artı değer sömürüsü gibi çok sayıda teoriyle açıklanabilecek nedenleri var. Ama bu yoksulluğun bir başka nedeni daha var. O da siyasal iktidarların izlemiş oldukları sermayeden yana emek karşıtı politikalar. Ve maalesef özellikle son yirmi yıldır biz bunları çok net bir şekilde görüyoruz. Öyle bir hale geldi ki özellikle de iki bin on beş yılından bu yana sistem çoklu krizlerin içerisine girmeye başladıkça bu çok daha belirgin bir hal almaya başladı. Bir yandan insanlar işsiz kaldıkça yoksullaşıyor ve gelir pastasından yeterince pay alamıyorlar. Diğer yandan ücretleri reel olarak düştüğü için enflasyon karşısında bu konumda kalıyor. Mesela enflasyon bunun en önemli kaynaklarından bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. İşte resmi verilere göre yüzde yetmiş altı küsür, gayri resmi yüzde yüz altmış ama bana kalırsa yüzde iki yüzlere doğru giden ve bir süre sonrasında bizim maalesef hiperenflasyon dediğimiz bir büyük sıkıntıyı konuşacağımız bir enflasyon süreci yaşıyoruz. Bu enflasyon tabii ki dar gelirlileri vuruyor. Bu enflasyon tabii ki orta sınıfları da vuruyor ama bu enflasyon en çok da yoksulları vuruyor. Yani enflasyondan faydalanan kesimler yok değil. Çok yüksek kar elde edenler, spekülatif kar elde edenler, durumu iyi olanlar enflasyonla ilgili herhangi bir sorunları yok. Ama emekçilerin ciddi bir şekilde enflasyonla sorunları var ve bu enflasyon özellikle de yaklaşık dokuz buçuk milyon civarındaki asgari ücretlinin ücretlerini fiilen eritip gidiyor. Bakın yüzde e, biliyorsunuz yirmi dokuz küsür bir şey yapıldı, artış yapıldı ikinci kez asgari ücrete.
Evet.
Fakat önümüzdeki ay açıklanacak enflasyon verileriyle de zaten bunun ortadan kalkacağı çok net bir şekilde kendisini gösteriyor. Yani hiçbir biçimde aslında iktidarın yapabileceği, yaptığı bu tür asgari ücret zamlarıyla işçilerin kendi yaşam seviyelerini, standartlarını koruyabilmeleri, yoksulluk ve açlık sınırının üzerine çıkabilmeleri mümkün değil. Çok tekrar edilen belki bir şey ama dört kişilik bir ailenin açlık sınırının altı bin küsürlerde olduğu, yine yoksulluk sınırının yirmi binlerin üzerine çıktığı bir ülkede sizin ücretiniz beş binde olsa, sekiz binde olsa, on binde olsa, özellikle de tek bir ücretli bir haneyseniz aslında sizin açlık sınırının üzerine çıkabilme şansınız gerçekten yok.
Evet.
Onun için bu meselenin kökten çözüme kavuşturulması lazım. Yani sadece zamlarla, sadece asgari ücreti yükseltmek, sadece enflasyonu aşağıya çekmek değil, milli gelir pastasından daha fazla pay alabilecek radikal değişikliklere ihtiyaç var. İşte bu çerçeve içerisinde de muhalefetin önüne tabii çok ciddi görevler düşüyor. Yani muhalefet bir takım restorasyon projeleri önümüze koyuyor. Ama şu ana kadar altılı masanın örneğin koydukları içerisinde tabii ki iyi sözler var. Böyle umut veren sözler var. Ama işte belli konseyleri toplayacağız. İşte yeniden planlama nosyonuna geri döneceğiz filan derken diğer yandan da Merkezi Bank, Merkez Bankası bağımsızlığı, efendim işte sermaye hareketleri üzerindeki kontrollerin kaldırılması gibi sanki bu iktidarın yirmi yıldır sürdürmekte olduğu o özellikle de spekülatif sermaye akımlarına tam bağımlı hale getirecek bizi ve ülkeyi daha da yoksullaştıracak, daha çok emperyalist sömürüye açık hale getirecek ve krizlere açık hale getirecek bu politikanın sürdürülebileceği gibi bir mesaj ortaya çıkıyor. Bu konuda bunların uyarılması lazım. Bunun ciddi bir şekilde altının çizilmesi lazım. İhtiyacımız olan daha da derinleştirilmiş neoliberal bir program değildir. Bundan sonra bizim ihtiyacımız olan ciddi bir biçimde kısa ve uzun vadeli ekonomiyi alttan üste kökten değiştirebilecek demokratik bir ekonomi programıdır.
Evet.
Bu program üretim biçiminden mülkiyet biçimine, bölüşümden e, üretim organizasyonlarının nasıl yapılacağına kadar ve kaynak tahsisine kadar çok ciddi, çok sayıda konuyu gündeme getirir. Bu olmadığı sürece maalesef alınacak enkaz da çok büyük olacağı için emin olun bir iki yıl içerisinde çok daha kötüye dönüşebilir ve çok daha felakete gidebilir bu ülke. O nedenden dolayı bu konuda muhalefetin çok ciddi adımlar atması lazım. Bunun yetmediği yerde işte altılı masanın dışında bir üçüncü ittifak var biliyorsunuz.
Evet.
Üçüncü ittifakın daha soldan söylemleri söz konusu. Onların kendi paradigmalarının da toplumun önüne koymaları gerekiyor ve toplumla, özellikle de emekçilerle ve yoksul halklarla bunları buluşturmaları gerekiyor. Yoksa gerçekten birkaç yıl içerisindeki bu beklenti çok daha kötü bir şeyle sonuçlanabilir ve e, örneğin Syriza benzeri çok daha büyük bir felaketlere yol açabilir.
Evet.
Bunun da altını çizmek isterim.
Sayın Durmuş, tabii şu noktayı da sormak istiyorum. Türkiye İstatistik Kurumu'nu konuşuyoruz. Gerçekten de artık verileri ve bağımsızlığı sorgulanır bir hale gelmiş durumda ama sadece rayından çıkan A K P iktidarı döneminde rayından çıkan tek kurum Türkiye İstatistik Kurumu değil. E, fiyat istikrarını sağlamakla yükümlü olan Merkez Bankası maalesef faize ve döviz kurlarını baskılamaya takılmış durumda ve bütün enerjisini buraya harcıyor. E, bir diğer kurum da Bankacılık e, Düzenleme ve Denetleme Kurulu. Adı da üzerinde aslında düzenleme ve denetleme için kurulmuş bir kurum. E, maalesef artık yaptırım kararları aldığını görüyoruz. E, son süreçte yine kredi kullanımı ile ilgili aldığı kararlar vardı ve e, ihracatçıların da toplam yapmış oldukları ihracatın yüzde kırkını e, Türk lirasına çevirme zorunluluğu da getirilmişti. Bütün bunlar bir kısım, bir, bir kısım ekonomist tarafından Üstü kapalı bir sermaye kontrolü olarak tanımlanıyor. E, siz sermaye kontrolü olarak tanımlıyor musunuz e, bu gelişmeleri? Bir de gerçekten Türkiye'nin bir sermaye kontrolüne girmesi e, yabancı yatırımcının önünü keser mi? Daha büyük bir krize Türkiye'yi sokar mı? E, neler söylemek istersiniz bu noktaya ilişkin olarak?
Evet, biraz teknik gibi gözüken, dolayısıyla da çok anlaşılır bir şekilde izah edilmeyen bir konu. Teşekkür ederim şu soru için.
Rica ederim.
Ama bu çok önemli bir konu. Neden? Çünkü e, hem iktidar bunu bir sermaye kontrolü gibi sunmuyor. Bunu daha çok makro ihtiyati tedbirler olarak önümüze koyuyor ve gelip geçici bir şey. Ama bunu çözeceğiz. Yani çözmek istedikleri de ne aslında? E, faiz oranlarını değiştirmedikleri için, o takıntı devam ettiği için, döviz rezervleri de eridiği için dövizin kurunu belli bir yerde tutabilmek, dövizdeki dalgalanmayı yumuşatabilmek için bu kararların alındığını söylüyor ve bu şekilde devam edeceğini söylüyor. Ama hemen şunu söyleyelim, dikkat edin. Bu karar en son alınan da işte e, yaklaşık e, dokuz yüz bin dolara yakın, tam olarak sekiz yüz altmış yedi bin doların üzerinde e, doları olan şirketlerin e, bunun üzerindeki kısmı bozdurmadıkları sürece ticari kredi kullanmayacaklarına dair bir karar geldi biliyorsunuz yine B D D K tarafından. Ve B D D K böylece aslında müdahaleci olmuş oldu. Burada da amaç dövizin bozdurulması, dövizin el değiştirilmesi ve dövizdeki bu yükselişin kısmen durdurulmasıydı. Fakat hemen gördük on altı virgül sıfır üçe kadar gerileyen doların kuru birkaç gün içerisinde tekrar yükseldi. Bugün tekrar on yedi kırk dörtlerde, on yedi kırk beşlerde böyle bir noktaya gelmiş oldu. Yani bunun bir işe yaramadığını gördük. Zaten sorun o kadar büyük bir sorun ki bu tür tedbirlerle çözümlenebilecek bir sorun gibi gözükmüyor. Hatta öyle bir noktaya geldi ki Türkiye ekonomisi özellikle bu e, spekülatif sermaye akımlarına bağımlılık ve döviz kuru oynaklığından kaynaklanan sorunlara o kadar büyük ölçüde bağımlı hale geldi ki bunları artık mevcut yapı, mevcut iktidar, mevcut paradigma altında çözebilmek gerçekten çok zor gibi gözüküyor. Ama bu yapılanlar sermaye kontrolü müdür dendiğinde belki hani B D D K gibi bir kurumun bir tür kısıtlayıcı, yasaklayıcı, sınırlayıcı kararı anlamında bunu böyle düşünebiliriz. Fakat diğer taraftan da aslında bunu sermaye kontrolü olarak nitelendirmek de çok zor gibi geliyor. Neden zor? Çünkü İktidarın bir süredir alıştığı bir şey var. Bir yerde bir sorun yaşıyorsa eğer hemen oraya el koyuyor. Gidiyor yani başka yerden el koyuyor ve oradan oraya kaynak aktarıyor. Bunu aslında demokratik olmayan bir biçimde de yapıyor. Biliyoruz biz bunların nasıl yapıldığını. Bu doğaya karşı böyle, emeğe karşı böyle, hatta bir zamanlar kendilerine yakın olan sermaye gruplarının servetlerine karşı bile bu yöntem uygulandı. E şimdi de aslında ihracatçının ve elinde belli bir miktarın üzerinde dövizi bulunan şirketlerin dövizlerine göz dikilmiş durumda. Bunlara el konulmuş durumda e, ve buradan hareketle de bir hassasiyetin azaltılması vesaire filan düşünülüyor. Ama dediğim gibi döviz kurunu belirleyen faktörler o kadar yapısal ki Türkiye'de, Türkiye'nin dışa bağımlılığıyla ilgili bu, yani Türkiye'nin faiz oranıyla başka ülkelerdeki faiz oranlarının ilişkisiyle ilgili, cari açığın boyutlarıyla ilgili, sizin uyguladığınız maliye politikası, para politikasının bağımlılığı ya da bağımsızlığı ilgili o kadar çok şey var ki bunun böyle çözümlenebilmesi mümkün değil. Ama normal koşullarda şu yapılmalıydı işin başından bu yana. Yani bir ülke yabancı sermaye ile birlikte yürümek durumunda ki belli bir süre aslında bununla yürümek durumunda kalabilirsiniz. Ama onun iyi kontrol edilmesi lazım. İki yönlü kontrol edilmesi lazım. Birincisi yabancı sermayenin gelişlerinde kontrol etmek lazım. Çünkü özellikle çok yüksek montanlı ciddi bir spekülatif sermaye akımı söz konusu olduğunda sizin ulusal paranızın değeri aşırı değerlenmeye başlar. Bu ihracatınızı olumsuz etkiler. İthalatta artışla beraber sizin ithalat faturanızı artırabilir. Bir de hızlı çıkışlarda çok ciddi bir sorun yaşayabilirsiniz ki Türkiye aslında iki bin on üçte de bunu yaşadı, iki bin on sekizde de yaşadı ve bu süreçte de bugünlerde de ve bundan sonra da bunu yaşayacak gibi gözüküyor. Ani kaçış diyoruz biz, sermayenin ani kaçışları söz konusu olduğunda da ciddi bir biçimde ülke krize girmeye başlıyor. Hatırlayın en son iki bin bir krizi, iki bin bir finansal krizi böyle bir krizdi zaten, bu şekilde patlak vermişti. Dolayısıyla hiçbir ülkenin normal koşullarda sermaye akımlarını kontrol etmemesi gibi bir lüksü olamaz. Özellikle de cari açığa dayalı bu kadar e, büyümekte ısrar eden, cari açığı sonuna kadar yirmi yıldır kullanan, cari açıkla büyüyen bir iktidarın da e, geldiği nokta itibariyle bu çok ciddi bir sorun. Yani bugün baktım ben verilere, e, işte Türkiye'nin uluslararası yatırım pozisyonuna baktığınız zaman beş yüz yirmi dört milyar dolarlık bir yükümlülüğü gözüküyor. Yani bu Türkiye'nin şu andaki gayri safi milli hasılasının yüzde yetmiş altısına denk düşüyor. Bu o kadar büyük bir oran ki ve siz bu kadar büyüklükte bir borcunuz var, yükümlülüğünüz var ve bu yükümlülüğü geri çevirmek zorundasınız ve bunu da her gün yükselen döviz kurlarıyla yapmak zorundasınız. Ama ısrar etmişsiniz. Örneğin geçen yıl yaklaşık on altı nokta sıfır beş dolar düzeyinde olan Oranını bir anda on dörde çekmişsiniz ve on dörde çektikten sonra da sürekli burada çekme konusunda ısrar etmişsiniz ve böyle olunca da tabii ki ne enflasyonu tutabilmişsiniz ne de dolarizasyonu tutabilmişsiniz. Yani aslında sermaye akımlarının beraberinde getirdiği küresel bir takım sorunların yanı sıra mevcut iktidarın izlemiş olduğu politikalar burada çok belirleyici oldu. Türkiye'nin ciddi bir döviz krizine girmesinde ya da ödemeler dengesi krizine girmesinde çok ciddi bir bence iktidarın sorumluluğu var. Bu saatten sonra da bunu geriye çevirebilmesi mümkün değil. Dediğim gibi normal koşullarda en doğru olanı şudur. Yabancı sermayeye, özellikle de spekülatif sermayeye hiç ihtiyaç duymayacak bir model kurgulamanız lazım.
O da üretime üretime dayalı bir model olması gerekiyor tahminimce.
Çünkü bu sermaye kendisi için. Tabii ki bu üretim ama eşitlikçi ve verimli bir üretim olmak zorunda ve aşağıdan yukarıya doğru demokratikleştirilmiş bir ekonomi çerçevesinde yapılan bir üretim olmak zorunda.
Evet.
Bunu yapmadığınız zaman Türkiye'nin olduğu gibi dışarıdan kaynak girişiyle büyüyebilen bir ülke haline geliyorsunuz. E bu kaynak girişleri de biliyorsunuz son yirmi yıldır inşaat emlak sektörü dışında bir sektöre yaramadı. Çok sayıda belki inşaatçı büyük zengin ortaya çıkardı ama sonuç itibariyle Türkiye halkları çok ciddi bir şekilde yoksullaştı ve bugün biz ne dövizi tutabiliyoruz ne enflasyonu tutabiliyoruz.
Evet.
Gerçekten bir kaosun içerisinde bir toplu çöküşe doğru bir gidiş söz konusu.
Maalesef.
Bu ama bir şey daha söyleyeyim bu konuda izninizle.
Tabii.
Bu sanki hani yapılan bazı hataların sonucunda filan olan şeyler miydi? Yoksa bilinçli olarak yapılan şeyler miydi? Bu konuda kafamda benim de soru işaretleri var ama bu konuyu şununla tamamlayayım. Rodrik, Dani Rodrik isimli bir iktisatçı var biliyorsunuz.
Evet.
Ve Dani Rodrik yıllardır aslında sermaye kontrolleri üzerine çalışır ve sermaye kontrollerinin neden uygulanması gerektiğini söyler. Onun bir Hintli arkadaşıyla birlikte yapmış oldukları iki bin on yedi yılında bir çalışma son derece çarpıcı, çarpıcı söylüyor. Diyor ki az gelişmiş ülkelerde sermaye kontrolü konmamasının tek nedeni vardır. Çünkü o ülkenin elitleri, seçkinleri, zenginleri kolayca, rahatça paralarını dışarı kaçırabilsinler diye. Sermaye kontrolü olduğu takdirde bunu yapamazlar. Ama sermayenin kolayca, serbestçe giriş çıkış yaptığı ülkelerde bu mümkündür.
Evet.
Bakın biz iki bin dokuz yılında en son, hemen şunun da altını çizeyim, o dönemde Babacan şeydi, e, bu işlerle sorumlu bakandı.
Evet.
iki bin dokuz yılında kişilerin yurt dışından döviz kredisi getirebilecekleri, borçlanabilecekleri ve yurt dışına büyük montanlı döviz çıkarabilecekleri biçiminde bir değişikliğe gidildi. Aslında bu kara paranın aklanmasından başka bir şey değildi.
Evet.
Yani Rodrik haklı çıkıyor. Bu anlamda bu konunun çok ciddi bir şekilde masaya yatırılması lazım. Muhalefete burada yapacağımız bir uyarı şudur.
Hesapsız kitapsız bir açıklama yaptılar bana kalırsa altılı masa. Dediler ki bu B D D K kararlarının üzerinden biz e, sermaye kontrollerine karşıyız.
Evet.
Biz iş başına geldiğimiz zaman sermaye kontrollerini ortadan kaldıracağız. O zaman şunu iyi düşünsünler. Bir I M F çalışmalarına baksınlar. I M F bile sermaye, serbest sermaye rejiminin ülkelerin milli hasılasını, verimliliğini artırmadığını ama gelir dağılımı adaletsizliğini son derece bozduğunu söylüyor. Aynı şekilde finansal krizlere ülkeleri götürdüğünü söylüyor.
Evet.
Ve tabii ki biz şunu söylüyoruz. Biz de bunun emperyalist sömürüye neden olduğunu söylüyoruz. Onun için bu konuda birazcık daha düşünmelerinde büyük bir yarar olduğunu düşünüyorum.
Evet Sayın Durmuş, aslında konuşmamız gereken çok konu var. Lakin e, bizi bekleyen konuklarımız da var. E, umuyorum önümüzdeki günlerde sizi tekrar konuk edebiliriz. E, bu uyarılara kulak asılmadı Menderes döneminde ve bin dokuz yüz elli sekizde Türkiye bir moratoryuma e, maruz kaldı ve maalesef bin dokuz yüz yetmiş üç yılına kadar da bu moratoryumun borcunu ödemek zorunda kaldık. Yani sadece bugünü konuşmuyoruz, Türkiye'nin geleceğini de ilgilendiren bir noktayı konuşuyoruz. O yüzden umuyorum önümüzdeki süreçte sizi tekrar konuk edebiliriz Sayın Durmuş.
Evet, Fuat Bey, bir sözcüğüm, bir sözcükle bitireyim.
Evet, buyurun. Buyurun.
Önümüzde örnekler var. Önce Lübnan gitti. Arkasından Arjantin ve en son Sri Lanka gitti.
Sri Lanka.
Bunların Türkiye ekonomisiyle ve siyasetiyle benzer çok yanları var. Bunlardan ders almak lazım. Ve iyi dersler.
Evet. Evet.
Emekten yana dersler çıkarmak lazım. İnsandan yana dersler çıkarmak lazım.
Özel, özellikle Sri Lanka ile çok benzeştiğimiz noktalar var ama e, umuyorum sizi önümüzdeki günlerde tekrar konuk edip bunu daha ayrıntılı bir şekilde e, konuşabiliriz Sayın Durmuş.
Teşekkür ederim. Beni bugün konu...
E, yayınımıza katıldığınız için de tekrar çok teşekkür ediyorum.
Memnun. Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Sağ olun. Evet, e, ekonomist Mustafa Durmuş'la son e, işsizlik verilerini ve daha önemlisi Türkiye'de yanlış yönetilen ekonomi politikalarını e, konuştuk. E, tabii bir başka konu daha var ve bir başka konuğumuz daha var. E, direkt onunla devam edelim. Türkiye'de tabii kötü yönetilen bu ekonomi politikaları nedeniyle enflasyonun önü alınamıyor. Çünkü e, mevcut